Ben Çin'de gazetecilik yaparken tabii birçok resmi görüşmeye katıldım, izledim ve orada gerek Çin tarafının gerek Türk tarafının klişe bir sözü vardı. İşte dostluğumuz da İpek Yolu zamanlarına uzanıyor, o zamandan başlıyor diyerek. Bir kere Türkiye Çin'le olan bu İpek, eski İpek Yolu'nun canlandırılması projesini daha da ilerletmek isteyecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu her iki tarafın da ve özellikle de Türkiye'nin çıkarına olan bir durum. En önemli yanılgılardan biri, Çin'de tek parti sistemi var. Tek parti diktatörlüğü var. Ya Çin'de tek parti yok. Bir kere sekiz tane daha parti var. Ya bu kitabı Çin hakkında ahkam kesen herkes okumalı diye <laughs> düşünüyorum. Evet, ben e, bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum ve Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümünü bitirdim. Lise yıllarında başladığım gazetecilikte iki bine doğru Aydınlık, da, tabii lise yıllarında o zaman e, İstanbul Basın Ajansı'nda çalışıyordum. Sonra e, daha sonra üniversite yıllarıyla birlikte dergi faaliyetleri ve o gençlik dergileri faaliyetleri. Daha sonra da e, iki bine doğru Aydınlık ve Çin'e gidip e, Beijing Radyosu, sonra Çin Uluslararası Radyosu oldu adı. Orada çalıştım ve Anadolu Ajansı'nın e, Beijing temsilciliğini yaptım. Ve bu arada da tabii ki Beijing'de olmanın avantajıyla da birçok yayın kurulu, işte e, Türkiye'den ve B B C, Deutsche Welle gibi Avrupa'dan da kurumlara serbest muhabirlik yaptım. Şimdi e, ben Çin'de gazetecilik yaparken tabii birçok resmi görüşmeye katıldım, izledim ve orada gerek Çin tarafının gerek Türk tarafının klişe bir sözü vardı. İşte dostluğumuz da İpek Yolu zamanlarına uzanıyor, o zamandan başlıyor diyerek. E, bu doğru, bir gerçeklik, klişe diyorum ama bir gerçeklik. Fakat e, ilk işte bin dokuz yüz doksan yılında gittim Çin'e. Orada işte Çin Radyosu'nda çalışıyordum ama yani muhabirlik etrafıma bakıyordum. İşte daha o zaman dağılmamıştı. Yugoslavya'dan sekiz gazeteci vardı. Nüfusu İstanbul'un yarısı kadar olan Macaristan'dan dört gazeteci vardı. Avrupalı ve Japon ve Amerikalı gazetecileri saymıyorum. Yani onlar yüzlerce. Hep e, aklıma şu soru geliyordu. Ya biz, ben Çin'de olduğum için mi Çin'i çok önemsiyorum diyordum ama şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinden biri, elli beş tane azınlık grubun yaşadığı, etnik grubun yaşadığı bir ülke. Bunların bazılarıyla tarihsel bağlarımız var. İşte dünya nüfusunun beşte biri orada yaşıyor. Birçok öğe var alt, altta ve e, Tabii ki büyüyen bir güç, büyüyen bir pazar bu. Tabii zamanla daha iyi anladık bunu da. O zamandan belliydi aslında, ışıkları vardı. Biz e, hep bunu göz ardı ettik. Şimdi ismini vermeyeyim ama çok büyük bir gazetemizin genel yayın yönetmeniydi ki saygı duyduğum bir gazetecidir. Ona o zaman ya Beijing'de muhabirlik falan, ya dedi Beijing'de büro açmak, daha Tokyo'da büromuz yok gibi bir ifade kullanmıştı. Ben şaşkınlıkla, yani niye Tokyo? Hep işte Batı gözüyle bakmak, Çin'e Batı gözüyle bakmak gibi bir hatanın içindeydik. Bu kitabı da yazmama neden olan aslında pandemi dönemi oldu. Pandemi döneminde Çin'e karşı Batı'nın algı operasyonları artık zirveye ulaştı diyebiliriz. Yani şimdi Çin-Amerikan ilişkileri dünyadaki en önemli ikili ilişkilerden biri şüphesiz ve en çok tartışılan, halen tartışılıyor. Hep uzun bir e, sorunlar listesi vardı. İşte en kritik sorun Tayvan meselesi denir, yok insan hakları tartışmaları, rejim tartışmaları. Fakat e, bu konuda Batı'nın son yıllarda ciddi bir harekete geçtiğini ve e, hani karalama demeyeceğim, yalan haberlerle bir Çin algısı, dünyada bir Çin karşıtlığı oluşturma çabası içine girdiğini gördüm ve buna da maalesef Türk basınından bazı kesimler bu tuzağa düştüler. Ve ben de bu kitabı yani karınca kararınca yazma ihtiyacı hissettim. Şimdi e, bir kere şunu söylemek gerekiyor. E, bunu e, hep şimdi Çin'de gelip bir hafta kalıp kitap yazanı da gördüm ben. Ben bu kadar yıllardan sonra biraz hani hasbelkader bir şey çıkardım ama hep yazıyordum makale düzeyinde. Hani onları toparlamak yerine daha derli toplu bir şey yazmak da isterim açıkçası ama şimdi makalelerimde falan şuydu, o an somut durumu görüyorum ve e, somut e, o anki durumun tartışmasına giriyorum. Şimdi e, ülkelerin bir kendi koşulları var. Şimdi hep e, Çin'e hakkında konuşmaya başlarken şunu söylerdim. Rakamlarda birazcık oynama olabilir ama benim ağzımda klişe olmuş bir şey var. Çin dünya nüfusunun yüzde yirmisine dünyadaki ekili alanların yüzde sekizine sahip olarak bakıyor. Ve dünyada mutlak yoksulluğu ortadan kaldıran ilk ülke. Şimdi kendi koşulları var ve burada Batı'nın değerleriyle bir kıyaslama yapmak son derece yanlış. Özellikle de bu rejim düzeyinde yapılıyor. Yani demokrasi deniyor. Şimdi e, demokrasi, evet, seçim farklı. Orada onu da hep kitabımda da girişte de onu söylemek istemiştim. Yani en önemli yanılgılardan biri, Çin'de tek parti sistemi var. Tek parti diktatörlüğü var. Ya Çin'de tek parti yok. Bir kere sekiz tane daha parti var ve Çin'de e, danışma sistemi, Çin Komünist Partisi önderliğinde çok partili danışma sistemi diye bir resmi sistem var. Yani her yıl Mart ayında Çin Meclisi toplandığında aynı zamanda Çin Ulusal Halk Danışma Meclisi de toplanıyor Çin Ulusal Halk Meclisi'nin yanında ve siyasi danışma konferansı toplanıyor ve bu partiler önerilerini, eleştirilerini getiriyorlar. Bunlar tartışarak alınıyor bu kararlar ve e, bu liderler seçilene kadar yani on binlerce seçimden geçiyorlar. İşte mahallelerde başlıyor, delegeler, o diğer delegeleri seçiyor, iller, eyaletler seçiliyor ve en sonunda e, gelip Beijing'de, başkentte Çin'i yönetecek kadroları seçiyorlar ve o kadrolar ciddi bir e, deneyimden geçmiş oluyorlar. Bugün Xi Jinping e, son günlerin tartışması olduğu için söylüyorum. Yani bir bilim insanı olduğu için Çin'de bilim ve teknolojide hakikaten önemli adımlar atıyor ve Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nden farklı tartışmaları var, farklı gündemleri var. E, bilimde neler yapılacağı konuşuluyor. Şimdi bu kitabı yazarken de ben e, o sıra işte pandemi olmuştu. Çin aşısı gündeme geldiğinde bazı kesimler ya Çin'in o şey, ürünlerine mi kanacağız diyen çok ünlü yazarlarımız vardı. Fakat aynı anda Çin uzaya istasyon kuruyordu ki kısa süre önce de uzayda bir uzay aracı gene istasyonla birleşti ve oradaki astronotlar bir araya geldiler. Bir kısmı geri gelecek, bir kısmı çalışmalarına devam edecek. Yani Çin bunlarla uğraşıyor. Fakat biz Batı'nın kendince yarattığı gündemle Çin'i yargılamaya çalışıyoruz. Ben buna karşı çıkmaya çalıştım. Şimdi Amerika doğal olarak, yani kendi doğallığı gereği başka ülkelerdeki etnik konuları kaşıyorlar. Yani mesela Avrupa Birliği kurulurken doksanlarda e, Kafkasya'dan elli tane ülke çıkabileceği şeklinde raporlar yayınlanmıştı. Çin'de de işte Tibet'le uğraşıyorlar. Uygur, Moğolistan, İç Moğolistan bölgesi var. Onu artık şey yapamadı. Dış Moğolistan üzerinden bazı planlar yapmaya çalıştılar. Bunlar olmadı. En son şimdi ellerinde bir Uygur konusu kaldı. Çünkü orası bir tabii ki enerji yolu geçişi, ticaret yolu geçişi. Bu nedenle de büyük öneme sahip. Şimdi e, ve bu konuda ciddi bir Batı basını, sadece Amerikan değil yani buna Batı basınını da katıyorum, ciddi bir e, dezenformasyon kampanyası yapıyorlar. Şimdi yok kamplar dendi ve bu kamplarla ilgili ortada da görüntü yok. Yani iddiaları var, somut şeyleri yok. Ha, orada belki azınlık etnik gruptan olmanın sorunları varsa bunlar tartışılabilir, konuşulabilir. Ama e, bunun yerine sadece direkt din konusuna girmeye çalışıyorlar ki Uygur Özerk Bölgesi e, dünyada e, nüfus başına düşen cami ve ibadet yeri sayısı bakımından ilk sırada. Efendime söyleyeyim, e, Uygur Başka iddialar, insan hakları konusu. Keza e, çocuk doğuramıyoruz diyen o zamanki Rabia kadar altı çocuk sahibiydi, yanlış hatırlamıyorsam altı yedi çocuk sahibiydi ve Forbes dergisi tarafından dünyanın en zenginleri listesine girmişti. Türkiye ile Çin'in dost olması her iki ülke için de çok önemli ve her iki ülkenin de yararına, ama e, bunun önüne geçmeye çalışılıyor. Bunu son zamanlardaki siyasi e, figürlerin de açıklamalarında gördük. Ama e, şu var, e, Kuşak ve Yol hakikaten dünyanın büyük çoğunluğu tarafından kabul görmüş bir işbirliği platformu. Bir başkası BRICS, bugün dünya nüfusunun yarıdan fazlasına, dünya pazar alanlarının yarıdan fazlasına hitap eden bir işbirliği platformuna ulaşmış durumda ki bu da en önemli amacı burada doları devreden çıkarmak. Yani dolar hakimiyetine son vermek ve yerel paralarla iş karşılıklı ticaret yapmak var. Ve e, şunu söylemek istiyorum. Burada zaman zaman Türkiye'deki Uygurlar arasında da e, bazı tartışmalar gündeme getiriliyor. Bu basının e, bu çabaları ne Uygurlara yarar sağlıyor, ne Türkiye-Çin ilişkilerine yarar sağlıyor, ne e, Türkiye'nin e, uzun vadeli çıkarlarına yarar sağlıyor. Yani öyle bir raddeye geldi ki kitapta bahsediyorum. E, Asya filleri, doğal ortamda yaşayan filler doğal ortamlarından çıkıp şehre doğru yürümeye başlamışlardı Yunnan eyaletinde. Çin e, bunları yolunu değiştirip tekrar doğal ortamlarına çevirdi. Fakat o sürede çıkan haberlerden birinde Türkiye'de fillerle köylüler çatıştı diye yazdı ya. Yani bunu hangi ruh haliyle yazdırabildi o muhabir, editör ve onu da yayınladılar. Bunu anlayabilmek hakikaten mümkün değil. Yani Batı basınına, batılı güçlere bu kadar hizmet etmek de ayrı bir sorgulanması gereken konu diye düşünüyorum. Bir kere Türkiye, Çin'le olan bu İpek, eski İpek yolunun canlandırılması projesini daha da ilerletmek isteyecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu her iki tarafın da ve özellikle de Türkiye'nin çıkarına olan bir durum. İkincisi, e, Ukrayna krizinde Türkiye ile Çin daha uzlaştırıcı bir rol oynayabilirler ki Çin bu konuda adımlarını attı. Türkiye de e, bu konuda uzlaştırıcı bir rol oynayabilir. Ve e, Amerika Birleşik Devletleri işte NATO'yu Japonya'yı da katarak Çin'e dayamak istiyor. Bir tarafta Ukrayna'ya getirdikleri için de Rusya ile kriz çıktı. Aynı krizi Çin'le de çıkartmaya çalışıyor. Asya Pasifik'te başka oluşumlara girerek gene Çin'i çevreleme politikasını sürdürmek istiyor. Bunun dışında B R I C S'den bahsettik. Yani Türkiye B R I C S'in bir parçası olabilir ve burada zaten Türkiye ile Çin arasında yerel paralarla ticaret yapılmaya başlandı. Bu nedenle yani başta ticaret, ekonomi olmak üzere Türkiye ile Çin daha uzun vadede de e, çok ülkeli platformlarda, siyasi konularda da önemli işbirlikleri yapabilirler ve e, bu iki ülkenin de egemenliğine zarar vermez, toprak bütünlüğüne zarar vermez ve ikisinin de çıkarlarına karşılıklı kazan, kazan, kazan ilişkisini hayata geçirebilirler diye düşünüyorum. Ya bu kitabı e, Çin hakkında ahkam kesen herkes okumalı diye düşünüyorum.